Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber yeni bir tarifle daha karşınızdayım arkadaşlar. Bu tarifte gene sağlıklı ve sizin açlık krizinizi, tatlı krizinizi yatıştırabilecek süper bir tarif arkadaşlar. Aynı zamanda bu tarifin içinde rafine şeker, işte bu toz şeker bulunmuyor arkadaşlar. Ve gayet de tatlı oluyor arkadaşlar. Hadi o zaman yapımına bir an önce geçelim arkadaşlar. Zaten yapımında pek çok malzememiz yok arkadaşlar. 2-3 tane malzememiz var sadece. Arkadaşlar öncelikle şöyle bir kakaom var. Bu arkadaşlar kakaodan normal tarifte 2 yemek kaşığı olması gerekiyor. Ama kakao birazcık acılık veriyor arkadaşlar. O yüzden ben pek fazla koymayı düşünmüyorum. Bu kadar yeterli olacaktır diye düşünüyorum. Ve şimdi de arkadaşlar üstüne süt ekleyeceğiz. Arkadaşlar bu ilk başta sütü koyup karıştırmaya başladığınız zaman bu kıvamı süt olmayacakmış gibi, süt mesela az geldi gibisine gelebilir size. Ama asla öyle bir şey olmuyor arkadaşlar. Şöyle 4 yemek kaşığı sütümüzü koyuyoruz. Arkadaşlar şöyle bir dudak payı denir ya, az bir şey daha, bir kaşık daha süt koymayı düşünüyorum ben. Daha fazla katmayalım arkadaşlar. Bir kakao başına mesela bir yemek kaşığı kakao başına arkadaşlar nasıl söyleyeyim size, 2 yemek kaşığı süt konuluyor. İlk başta böyle oluyor, sanki süt yetersiz gibi duruyor ama arkadaşlar şimdi böyle karıştırdığınız zaman sosa dönüşecek arkadaşlar. Ve ben bu evreyi size göstermek istiyorum. Bu yüzden videoyu hızlandıracağım arkadaşlar. Şu dakikadan itibaren videomuz hızlanıyor.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi artık bir sos kıvamını aldı. Ben size demiştim, burada tek etken arkadaşlar sabırlı olmak. Gördüğünüz gibi sos kıvamını aldı. Başında hiç böyle sosa benzemiyordu arkadaşlar. Sanki biraz daha süt istiyor gibiydi arkadaşlar ama gerek kalmıyor. Biraz daha böyle sabırlı bir şekilde karıştırdığınız zaman zaten bu sos kıvamını alıyor arkadaşlar. Asla videoyu kesmedim veya içine bir şey eklemedim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi sos kıvamını aldım. Evet arkadaşlar, şimdi baş öğemize geçebiliriz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi asıl önemli faktörümüzü getirdim size. Maddemiz bu arkadaşlar. Tatlımızı oluşturan ana madde bu oluyor arkadaşlar. Elma, muz kullanabilirsiniz. Kırmızı elma, yeşil elma kullanabilirsiniz arkadaşlar. Ben kırmızı elma kullandım. Bu şekilde arkadaşlar küp küp doğruyoruz elmalarımızı. Ve çikolata yaptığımız, hazırladığımız pişmeyen çikolata sosumuzun içerisine atıyoruz. Bu şekilde arkadaşlar. İster elinizle ister de kaşıkla bulayabilirsiniz. Ben kaşıkla bulayacağım arkadaşlar. Çünkü ellerimin kirlenmesine pek istemiyorum. Öyle söyleyelim. Şimdi bu arkadaşlar şu şekilde kaşığımızla üstlerine buluyoruz. Ama arkadaşlar siz şekerli yemeğe alışkınsanız bu size birazcık nasıl söyleyeyim, acı gelebilir arkadaşlar. Bu yüzden içerisine siz şeker atabilirsiniz arkadaşlar ama ben atmayacağım. Benimki tatlı oluyor arkadaşlar. Bazılarınızın kakaoları ağır olabilir. O yüzden de üstlerine birazcık şeker atarak kullanabilirsiniz. Veyahut da arkadaşlar bunun başka bir tarifi daha var. Bunun içerisine elmayı bulayıp da yapmaktansa arkadaşlar başka bir şekilde yapabilirsiniz. Nasıl söyleyeyim, içine mesela yulaf ezmesi veya da müsli koyup karıştırıp bu çikolatayla beraber yiyebilirsiniz arkadaşlar. Onda da gene pişirme yok. Ama isterseniz yulafları çiğ sevmiyorsanız sütle veya da arkadaşlar yoğurtla beraber karıştırıp veya da lapa haline getirip öyle de bu çikolatayla beraber şey yapabilirsiniz. Veya çikolatayla beraber müsli ya da yulaf ezmenizi yapabilirsiniz arkadaşlar. Güzel bir şekilde çikolatamızı buluyoruz arkadaşlar. Şimdi tabağımıza dizmeden önce arkadaşlar bir de bunları görüntülerinin hem güzelleşmesi hem de kakaonun biraz daha acılığını götürmek için Hindistan cevizlerine bulayacağız arkadaşlar. Şimdi Hindistan cevizlerine bulamaya geçelim.
Evet arkadaşlar, bu şekilde kaşığımızla elmalarımızı koyduk Hindistan cevizimizin üstüne. Şimdi bunları parmağımla bulamak istemiyorum arkadaşlar. Elimi kirletmek istemediğim için tabağa sallayarak bulayacağım arkadaşlar. Bu şekilde. Bu şekilde. Arkadaşlar ben tekrardan şöyle çevirmek istiyorum. Hepsini. Arkadaşlar böyle küçük bir kasenin içinde siz yaparsanız bulaması daha rahat olur. Ben küçük bir kase bulamadım arkadaşlar. Bu yüzden böyle bir kabın içinde yapıyorum. Bu şekilde Hindistan cevizlerimizi de içine alalım. Bunları da tabağımıza diziyoruz arkadaşlar. Ondan sonra tatlımızı zaten donmaya bırakacağız. O zaman ben bütün elma dilimlerimi güzel bir şekilde Hindistan cevizimize bulayıp tabağıma dizip geleceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde dizdim tabağıma. Tekrar Hindistan cevizime buladığım tabaktan artan Hindistan cevizlerimizi de üstlerine bu şekilde serpiştirdim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bayağı bol Hindistan cevizli oldu. Ve de arkadaşlar ben hazırladığımız çikolata sostan artanlığı bir şöyle şekilde bir poşete koydum arkadaşlar. Bizim evde krema poşeti kalmadığı için arkadaşlar ben şöyle bir nasıl söyleyeyim buzdolabı poşetine koydum arkadaşlar. Ve bu şekilde tek yorum açtım. Şöyle ucundan ufak bir kesik attım. Bunu da arkadaşlar krema torbası olarak kullanacağım. Tekrardan süslemek için arkadaşlar bu sosu da değerlendiriyoruz bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde sıkıyoruz. Arkadaşlar sosunu bol bol sıktığınız zaman daha güzel tatlar geleceğine eminim. Evet arkadaşlar. Bu şekilde güzel, bol çikolatalı bir tatlımız var arkadaşlar. Tekrardan ben birazcık daha üstlerine sıkıyorum. Arkadaşlar bu sostan biraz daha var. O yüzden onu da poşete ekleyip onları da hemen sıkacağım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, kalan bütün sosu da buna ekledim arkadaşlar. Poşete ekledim ve sıktım. Bu şekilde bol çikolatalı, hatta çikolataya batırarak bir şekilde yediğiniz zaman enfes olacaktır arkadaşlar. Ben birazcık buzdolabına atmak istiyorum arkadaşlar. Ondan sonra tatmak istiyorum. Videomu da fazla uzatmak istemiyorum arkadaşlar. Burada bitiriyorum. Umarım tadı çok güzel olmuştur. Sizlerin de denemesini tavsiye ederim. Arkadaşlar kakaoya pek alışık olmayan arkadaşlar kesinlikle siz şeker atabilirsiniz. Çünkü sos acı oluyor arkadaşlar. Hadi o zaman görüşmek üzere. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum.